Muharrem Bey hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Şimdi Muharrem Bey siz yetmiş beş yaşındasınız ama maşallah dinç bir beyefendisiniz. Her türlü fiziken de aklınız fikriniz de yerinde, maşallahınız var yani.
Allah'a bin şükür olsun. Teşekkür ederim.
Eşiniz de sizin gibi böyle dinç mi?
Pek sanmıyorum yani, ailem benim kadar dinç değil yani.
Ee, kadınlar daha çok yıpranıyor çünkü de o yüzden biliyorsunuz değil mi?
Evet, onu, ben ona her zaman haklı görüyorum yani devamlı.
Evet. Ee, şimdi siz dün dediniz ki benim karım işte kıskançlık yapıyor ama aslı astarı yok bu yaptığı kıskançlıkların.
Yok, kesinlikle yok. Ben de
Ben çok mazbut bir adamım yani böyle bir kıskançlık.
yok. Ben bin tane kadınla merhaba desem, hal hatır sorsam, görüşsem aklımdan geçmez benim. Böyle böyle mesela ben filan karıyla görüştüm de yolda bir akraba veya tanıdık komşu olarak benim şeyim de yok yani. Benim tipim de yoktur.
E peki akraba olmayanlar için geçer mi? Akraba tanıdık değil ya, bu da güzelce bir hanımmış hani peşinden gideyim falan.
Kesin, kesinlikle ben yani ben yani yüz tane hanımla görüşsem bile yani mahallemde veya tavuk bulunduğum yerde benim niyetimde öyle bozuk bir fikrim yoktur hayatta.
Muharrem Bey sen elli yedi sene önce Latife Hanım'a sen aşk ne biliyor musun Muharrem Bey?
Vallahi ben aşk aşkı ben şöyle diyeyim yani ben Latife Hanım'la şey yapar, benim babam olmadığı için benim başka bir tanesi evlendirdi abimle beraber hatta.
Aşk ne? Tarif etsene.
Dolayısıyla nişanlıyken de gizli yani babası görmeden yani anası görürdü rahmetli, beni severdi yani çok severdi annesi. Gittiğimde e, hanımla görüşüyordum yani nişanlıydık o zaman da.
Hmm.
Anladın mı? Derdi yani kendisi kulakları çiğnesin. Derdi sana dedi acıyorum derdi bana ailem. Neden dedim? Çünkü on birinci aydan sonra o elli yedi sene önce çok kış yap oluyordu. Kaldığımız yerde zaten yüksek bir yer zaten. Ben koyun gidiyorum. Dolayısıyla yağmur yağıyordu, kar yağıyordu bilmem ne falan. Tabii o zaman da e, tabii giysilerimiz e, affedersin kepenek falan vardı.
Zayıf, zayıf. Hmm.
Ondan, ondan dolayı dedi yani bir an evvel dedi şey yapsak da evlensek de yani seni kurt seni kurt.
Sen gidip gelmekten kurtulsan de.
Yani gidip gelmek deyince yani aynı köy zaten kırk hane bir köy yani.
Muharrem Bey sen Latife Hanım'a aşık oldun mu?
Aşık oldum deyince ben zaten kendim şey yapıyordum yani. Kendi kendime ya ben çoban adamım. Mesela variyetli bir adam değilim. Babam yok. Bir annem var. Fazla bir arazimiz veyahut da paramız yeterli değil. Bana vermezler diyordum yani şahsen.
O daha varlıklı bir ailenin kızı mıydı?
Varlık olmasa yani tabii ki yani onların e, arazileri vardı.
Size göre daha iyiydi.
Mesela inekleri falan hayvan.
Latife Hanım güzel bir kadın mı?
Fena değil. Benim gözümde yani bir tane yani.
Bir tane.
Tabii.
Peki e, aşkı bilmiyorsun o zaman sen.
Yok ben aşk bilmem.
Ben sen beğendin, doğru düzgün bir kadın, iyi bir ailenin kızı.
Tabii. Tabii.
Sonra da ama e, Allah yürü kulum demiş. Askere gidince komutanı tekstilde bir iş bulmuş.
Allah'a bin şükürler olsun.
E, çok şükür. Sonra Almanya'ya gidiliyor. on iki sene orada kalınıyor. Üç işte birden çalışıyor. Yani para da tutuyorlar, yapıyorlar. Sonra da işte ev vesaire bir sürü şeyiniz oluyor.
Tabii ki, tabii.
Ha, şimdi e, diyorsun ki ben aşk bilmiyorum ama bu elli yedi yıl boyunca ona sevgin, saygın devam etti mi?
Tabii, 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 tabii.
Peki elli yedi yıl boyunca sevgin, saygın devam etti de Muharrem Bey, sen bu kadını niye dövdün?
Ya işte son zamanlarda ailem biraz yani işte böyle bir kıskançlık veyahut da böyle şeyli olunca
Yok, sen oldum olası dövüyormuşsun. Sen oldum olası bu kadın.
yok yok kesinlikle mümkün değil ya.
Dün gelinin söyledi.
Sen, sen söyle ona, gelinim söyler tabii ki, o hanım söylediyse yani öyle kesin olarak böyle yapı oluyor değil.
Bunun son zamanı, ilk zamanı falan yok.
Yok.
Muharrem Bey, sen hiç dayak yedin mi hayatında birisinden?
Yok, hiç kimse yemedim Allah aşkına.
Yemedin değil mi? Dayak iyi bir şey değil. Yani yesen herhalde çok üzülürdün.
Evet.
Çok e, kendini kötü hissederdin. Acırdı buraların. Şimdi sen yetmiş beş yaşında kadını nasıl dövüyorsun?
Yok.
Nasıl kıyıyorsun yahu?
Ben yani ailemle ben yani küs veyahut da hiç görüşmemiş, konuşmamış değilim. Ben ailemle her her zaman görüşüyorum.
Hele ki dediniz ya hiç dayak yedirme.
Bu iş...
Eşit şartlarda bir erkek dayak yiyebilir ama senden çok daha güçlü biri seni böyle evire çevire dövdü mü mesela?
Yok. Yani
Çünkü kadın bedenen ve ruhen
Yok ben.
ha
erkeğe göre fiziksel açıdan biraz daha zayıf.
Yok ya, yok yok yok. Benim
sinirlendiğinde ve bu dayakçı adamlar sinirlendiğinde ben hep söylüyorum. Niye gidip de kafanı duvara kendin vurmuyorsun da mesela, değil mi, acır diye yapmıyorsun, yaralanırım.
Tabii. Tabii.
Niye gidip kadına yapıyorsunuz bunu? Ben inan bana baştan, en baştan bu bu kadar dayak olayını filan bilseydim derdim ki arkadaşlar Muharrem Bey alın, kadın haklı derdim.
Tabii tabii.
Kadın haklı. yetmiş beş yaşında bir kadın geçmişte de varmış. Dayak atılmaz. Çok ayıp. Ne yaşına yakışıyor, ne efendim Almanya gördüm diyorsun, medeniyet gördüm diyorsun.
ben ben
Hiçbirine yakışmıyor. Bir, iki. Diyorsun benim hiçbir kadınla işim olmaz. Bu Bulgar kadın kim? Bulgaristanlı kadın kim?
benim yani yani dedim ya ev satıyordum, arsa alıyordum falan diye. Hatta şimdiki mesela o dükkanda kaldığım dükkanın yanı başı inşaattı. Sonra bir emlakçı arkadaşla gittik. Emlakçı arkadaş yani gösterdik ama gösterdi bana inşaat arabaları vardı. Ben dikkat edip bakmadım yani. Dolayısıyla aradan iki gün geçti. Sonra bir kadın şeyde çalıştık yani.
O sadece bayan elbiseleri alıyor, satıyor.
Sen o kadınla bir şey mi yaşadın?
Yok, hiçbir şey yaşamıyor.
O kadınla, o kadını hayatına mı aldın?
Yok, yok, yok. Hiçbir şey görmüyor. Sadece, sadece iyi, mütevazı olduğu için beni mesela bir insan olarak, insan olarak benim biliyorsun terbiyesizliğim olmaz. Bir küfürüm
Dayak var. O, o, o dayak bir kere...
bile, o kadın bile dedi yani. Dedi bana amca dedi bana şahsen. Eğer ki dedi benim mesela dedi üç sene oldu beyim beyimden ayrıldım ben. Çocuklarım var dedi yani. Sen dedi eğer ki benim emsalım olsan sana hiç sonsuz olarak ben
Şimdi Muharrem Bey, sen bu Bulgar kadınla hiçbir şeyim olmadı diyorsun ah, bir.
evet.
İki, Latife Hanım'ın seni affedeceğini düşünüyor musun?
Vallahi kendi biliyor yani. Affetme. Ya ben sadece onun beni affet. Ben seni zaten affediyorum. Seni seviyorum. Aynı zamanda senden hiçbir zaman pişmancılığım yoktur.
Eve dönmek istiyorsun.
E, eve dönmek istiyorum. Eğer
Şimdi İzmir'e gidiyoruz. Muhabirim Esra e, bütün senin şimdi sorularına cevap verecek. Bakalım eşin seni affedecek miymiş? Sen yok, yok ve yoksul olduğun için mi dükkanda yaşıyorsun? Bu Bulgar kadın kim? Gerçekten sen bu kadını, karını çapkınlıklarınla bezdirdin mi? Dayak olayları. E, şimdi Esra'yı dinleyelim. Esra, evet seni dinliyoruz.
İyi yayınlar Serap Paköz. Biz bugün Muharrem Bey'in iddialarına cevap bulabilmek için İzmir'e geldik. Ancak Latife Hanım'ın kapısını çaldığımızda kendisini evde bulamadık. Çünkü Muharrem Bey'in iddialarından sonra kendisinin tansiyonu yükselmiş ve kızı hastaneye kaldırmış. Bugün de kızının yanındaydı zaten, Güler Hanım'ın yanında. Kendisini defalarca aradım, telefona cevap vermedi. En son Güler Hanım'la görüştüm.
Hı hı.
Güler Hanım kesinlikle babasının iddialarını kabul etmiyor. İlk olarak şunu söyledi bizlere. Ben babamla görüşüyorum, babamla küs olma gibi bir durumum yok dedi. Babasının sadakatsizlik durumunu sordum. Babam evliliğin ilk yıllarından itibaren anneme karşı sadakatsizmiş dedi. En son Bulgaristanlı bir kadınla gönül ilişkisi olmuş. Hatta Bulgaristanlı kadına da ulaşmışlar. Ancak bu hanımefendi e, ailenin fertlerine küfür etmiş ve telefonu kapatmış. E, bunu da şöyle anlamışlar. Aile Karşıyaka'da yaşıyor ancak babasının kredi kartından e, yapılan alışverişler Bornova'dan yapılıyor. Yani bu kadın da Bornova'da yaşıyor. Bornova'dan e, bu hanımefendi için alışveriş e, yapılıyor. Daha sonrasında ise programa çıkma olayını bana söyledi. Babam hep bu tarz programları izlerdi ve tek hayali yine bu tarz programlara katılmaktı. Hayalinde gerçekleştirmiş dedi. Hatta dün Muharrem Bey ve Güler Hanım iletişime geçmiş. Muharrem Bey e, tam olarak şunu söylemiş, cümlesi cümlesini aktarıyorum sizlere. Anneni de al, burada gezelim.
Elden, su gölden burada yaşayıp gidelim demiş. Bizim sağladığımız imkanlardan tabii ki de bahsetmiş e, kızına. Kızı şunu söylüyor, e, Viyana'daki abim yani Musa Bey e, orada üç katlı bir villa yapmıştı diyor. Babam da o villada kalıyordu diyor. Yani bir düşkünlük ya da bir yoksulluk durumu yoktu diyor.
Yani Latife Hanım'ın anladığım kadarıyla e, sadakatsizlikle suçluyor. Efendim e, dayak olayı var, şiddet olayı var.
Evet.
E, öyle yoksul yok, yoksul olduğu için dükkanda yaşamıyor. Abisi gelmiş Viyana'da yaşıyor bir oğlu çünkü dünkü gelini bağlanmıştı ya onun eşi. E, evi de var. E, anladığım kadarıyla Latife Hanım bir daha barışmayı düşünmüyor. Ben öyle anladım Esra.
Çok özür dileyerek Serap Hanım araya girmek istiyorum.
Bana söyledi yani.
Latife Hanım zaten bizimle konuşmadı çünkü e, kadın konuşabilecek durumda değildi ne yazık ki. Güler Hanım aktardı onun düşüncelerini. Asla barışmayı düşünmüyor. Dün yayınımızda evet bir tokat vurdum demişti. Ancak o olayı da tabii ki o olayla ilgili de bizi aydınlattı Güler Hanım. Bahsedilen şey bir tokat deyip geçiştirilebilecek bir şey değilmiş. Latife Hanım ağlayarak kızı Güler Hanım'ı aramış. E, karakola gitmişler. Çok ciddi bir darp durumu söz konusuymuş. Ee, çok amiyane bir tabirle tekme tokat dövülmüş. Hatta uzaklaştırma kararı alınmış.
Yani e, böyle Muharrem Bey yaptığın her şey sana su, yol, su, elektrik olarak geri dönmüş anladığım kadarıyla.
Ben
Şu anda son pişmanlık fayda etmiyor. yetmiş beş yaşında bir kere bile olmuş olsa bak bir kere bile olmuş olsa bu dayak olayı seni bitiriyor, ben sana söyleyeyim. Bizim gözümüzde de bitiriyor, vatandaşın gözünde de bitiriyor. Karının ve kızının gözünde zaten bitirmiş. Bu kadın tam rahat edeceği zamanda hacca gitmiş, gelmiş, ibadetini yapıyor, onu yapıyor, bunu yapıyor. Sen tutuyorsun, kadın sana yok kıskandı bilmem ne diye dayak atıyorsun. Karın seninle barışmıyor Muharrem Bey.
kendi bilir, barış, barışmıyorsa e, ne, ne için barışmıyorsa böyle kalacak halimiz yok yani. Ben boşanayım ben hiç olmazsa.
Boşanmak mı istiyorsun? Niye? Başka biriyle mi evleneceksin?
Yok başka biriyle değil. Hiç hayatta hiç kimsenin... E neye ben zaten boşanmadan ben şu anda ona ben bin beş yüz lira para ödüyorum.
E niye boşanacaksın ki bu saatten sonra?
Yani benim ben zaten anladım dairemi ona vermişim. Benim babamdan kalan mirasımı ona.
elli yedi yıllık karın ama senin ya.
Ben, ben ona bir şey demiyorum. elli yedi yıl beraber yaşayıp da elli yedi yıl sonra anladığımı böyle olmaktansa ben beş senedir benim yap, yaşadığımı kendisi bilmesi gerekiyor. Biliyor zaten. Dolayısıyla ben anladım mı? yirmi metre bir yerde kalıyorum. Yani yerde.
E villa varmış oğlunun yaptığı.
Üç katlı.
Ya ben onu iki bin, iki bin sekiz senesinde yap, ben yaptırdım. Oğlumun daha bir tane iğne.
Tamam o evlerden birinde yaşa <coughs> diyorum ben de.
Ya ben şimdi şöyle yani ben evet oğlumu aldım, her şeyi yaptım. Oğlumun en azından altı yedi tane, sekiz tane dairesi, iş yerleri var. Ben aldım onları hepsi. Fakat ben kendi paramla değil.
Tabii kendi paramda da olmuştu.
Orada yaşıyor musun? Villada yaşıyor musun Muharrem amca
Abi
Yani orada yaşa
yani?
ben şimdi bir, ben bir villaya mecbur kaldım da gittim ben oraya.
diyoruz. Dükkanda niye yaşıyorsun?
Hava soğuk. Yani normalinde yani otuz derece kırk derece soğukluk var.
Peki Muharrem Bey, sen karına değil mi ki el kaldırdın ama bir kere ama beş kere ama bir tokat ama üç beş tokat. Ee, demek ki bunun şeyini çekeceksin sen. Bu bir. İki, e, niye boşanacak senden? Niye boşanmaz?
Boşan, boşanacağım yani hiç olmazsa yani evlenmek istemiyorum.
Evlenmek istiyorsun sen.
Benim yani en azından madem beni istemiyor, madem eve almıyor, benim kendi evime almıyorsa içeriye, ona vermişim her şeyi ve ev, a, şeyi tapuyu verir vermez kilitleri niye değiştiriyor?
Niye boşanmak istiyorsun?
Yani boşan, benim şeyim işte gitsin, istemiyorum.
Bir söyle.
E, Muharrem Bey, elli yedi
Madem ben öyle.
Peki.
senelik bir hayatı paylaşmışsınız.
E, e, abi bu elli yedi sene önce
Kocaman çocuklarınız var. Kalmasın mı sizden bir şey? Size bir şey olursa eşinize hiçbir şey kalmasın mı?
zaten ben emekli olduğum günden itibaren şey, setiliyle ben getirdim, eline verdim parayı olduğu gibi.
E tamam işte, size bir şey olursa tek güvencesi de o
Daha ne vereceğim?
Yani maaşım da kalmasın diyorsun bir şey
zaten. O da kalmasın.
Ya ben zaten evlendik, ayrıldıktan sonra zaten yine değil mi nafaka ödenmiyor mu?
olursa bana.
Yine o maaşımın nafakası yok. Benim başka.
Ama işte maaşın kalmıyor o zaman ona da.
Maaşın kalmıyor.
Belki sen şunu düşünüyorsun.
Tabii.
Ben boşanayım bu yaştan sonra belki de uzun, Allah uzun ömür versin, doksan yaşıma kadar yaşayacaksam bir hayat arkadaşı bulurum. Ona da işte derim ki gel evlenelim bir de maaşım kalsın sana.
Tabii.
Bak evde evim de var demek için boşanmayı istiyor olabilirsin. Bilmiyorum.
Yine gel, yine gelirim böyle sizin gibi kardeşlerime yine müracaat edeceğim mesela boşandığım zaman ben eğer öyle bir şey düşünürsem şayet, evlenmeyi düşünürsem, eğer sağlığım yerinde olursa gelip yine size söyleyeceğim ki kardeş böyle böyle ben yapmak geleceğim ya.
Biz biliyorsun onu yapmıyoruz ama e, biz onu, geleceksin.
Geleceğim tabii, geleceğim her zaman.
Peki. Sen televizyona çıkmayı çok mu seviyorsun?
İstiyorum, her zaman istiyorum. Ben ben hiçbir tabii ben kendim zaten ben
Gerçekten. Öyle demiş kızın. O zaten çok istiyordu televizyon programlarına çıkmayı demiş.
ben ben kendim ben yani
Peki Muharrem Bey, bilmiyorum. Tekrar belki karşılaşırız. Ee, kıssadan hisse efendim. Yani elli yedi yıllık evlilik de olsa hiçbir kadın hakareti, aşağılamayı, dayağı, şiddeti hak etmez ve bence de herkes de Latife Hanım'ın durduğu gibi durmalı bu e, eylem karşısında. Bir de e, şiddetin bir tokatı falan yok. O bir tokat yarın üç tokat olur. E, bir süre sonra da e, yani bayağı bir dayağa dönüşür. O yüzden e, herkes dik dursun diyorum.
konuştum işte yani.
Peki Çiçek Hanım da acaba gerçekten gelininden şiddet gören bir kayınvalide mi iddiasını söylüyorum ve ondan sonra da alıyorum. Ee, sizi şöyle alıyorum çünkü e, evet
Medine.
Medine'ye geçeceğiz. Peki. Güle güle Muharrem Bey, güle güle, güle güle.